Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta çokgenlerin temel elemanlarını yani köşe, kenar, köşegen gibi kavramları gördük ve üçgenler konusunun tamamını bitirmiştik. Şimdi bu konularla ilgili ne yapacağız? Her zamanki gibi soru çözümü yapacağız. Bu soruları Arı Yayınları'nın Matematik Atölyem kitabından aldım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve hemen ilk soruyla dersimize başlıyorum. Tabii ki de ben ilk soruyu getirirken siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve bu dersi beğenerek bize destek veriyorsunuz arkadaşlar. Ben de hemen soru çözümlerime başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diyor. Bakın çokgen olması için en az 3 tane doğru parçasının birleşmesi gerekiyordu. Yani daha fazla da olabilirdi. Ve kapalı geometrik şekillerin elde edilmesi gerekiyordu. Bakın kapalı olması lazım. Yani şöyle bir tane çokgen olmuyordu. Bakın ucu açık bir şekilde bırakmıyorduk. Ne yapacağız? Kapalı olacak. Zaten bu durumda seçeneklere bakarsak A seçeneğindeki bakın bu geometrik cisimde şurada bir açıklık var. Şöyle devam ettirip tamamlasaymış o da bir çokgen olurmuş ama açık olduğu için cevabımız A seçeneği olacak. Çünkü çokgenlerde açık bir köşe bulunmaması gerekiyor. Bakın mesela B seçeneğinde bir üçgen var. Tüm köşeleri de kapalı. Bu bir çokgendir. Ya da D seçeneğinde bakın 1, 2, 3, 4 tane köşesi olan yani bir dörtgendir. Her tarafı da kapalı. C seçeneği de aynı şekilde bir dörtgendir. O da kapalı olduğu için bunlar çokgendir. A seçeneği değildir diyorum. Geçiyorum yeni soruya. Yanda verilen şekilde kırmızı çizgiyle gösterilen doğru parçalarının anlamı nedir? Bakın kırmızı çizgiyle gösterilen yani bizden şunları istiyor. Ben de üzerinden turuncuyla geçiyorum. Hafif dalgalı daha güzel görünsün diye. Bunlar nedir diyor. Bunlar neydi arkadaşlar? Bakın bir köşeden mesela D'den komşu olmayan başka bir köşeye yani C ya da A komşusu olduğu için onlara çizemiyorum. Komşu olmayan köşeye yani bakın B'ye komşu değil. Bu ikisi arasında çizilen bu doğru parçasına ben ne diyordum? Köşegen diyordum arkadaşlar. Kenar dediği şey bakın şu A seçeneğindeki kenar neydi? Şu CB arası yani komşu köşeler arasındaki doğru parçaları bizim kenarımızdı. Köşeler zaten bu noktalar yani şu C noktası, B noktası tam köşe noktası yani kenarların birleştiği yerler. İç açı dediğimiz şey açılar zaten şu kısımlarda arkadaşlar. Açıyla doğru parçalarını karıştırmıyorduk. Bu da değil. Yani bizim burada bu kırmızı çizgiyle gösterilen geometrik şekillerimiz neymiş arkadaşlar? Köşegenmiş diyorum. Ve hemen geçiyorum yeni soruya. Yanda verilen çokgen için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın güzel bir tane çokgen vermişler. Sekizgendir demiş. Bakalım.
İsmini öğrenmek için kenar ya da köşelerini sayabiliyordum. Kenarlarını sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenarı olduğu için sekizgendir. Doğru. Zaten bakın 8 kenarı vardır diyor. Bu da doğru. Zaten saydık 8 tane. HA kenardır demiş. Hemen bakalım HA doğru parçasına. Bakın HA doğru parçası burası. Evet, bu bir kenardır. Bu da doğru. BE kenardır demiş. Bakın BE diye bir kenarımız var mı? Hayır. Bu BE'yi çizsek bile bu anca ne olacaktır arkadaşlar? Köşegen olacaktır. Yani böyle bir kenar olmaz. O zaman bu yanlıştır. Cevabım ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Hemen yeni soruma geçiyorum. Yanda verilen A, B, C, D, E, F altıgeninde D köşesinden çizilebilen tüm köşegenlerin sayısı, bakın D'den çizilebilen köşegenleri soruyor. Bakın D burada. Komşulara çizemiyorum arkadaşlar. Yani bu E ve C köşelerine çizemiyorum. Köşegen çizeceksem eğer komşu olmayanlara çizeceğim. Yani bakın buradan F'ye çizebilirim. Ya da A'ya çizebilirim. Ya da nereye çizebilirim? B'ye çizebilirim ama komşulara çizemiyorum. Yani kaç tane köşegenim olacak? 1, 2 ve 3 tane köşegenim olacak. Cevabımı işaretliyorum. Köşegen kavramı da bu şekildeydi. Umarım hatırlamışsınızdır. Zaten dersimizde de işlemiştik. Aşağıda verilen üçgenlerden hangisi dik açılı ikizkenar üçgendir? Bakın üçgen sorusu geldi. Üçgenleri işlemiştik. Bakın hem dik açılı olacakmış, yani 90 derece olacak bir tane açısı. Hem de ikizkenar olacak. İkizkenar neydi? İki kenarı eşit olan. Şimdi zaten 90 derece olması için bak şunu ele. Bunlar gitti. Biri 89, biri 91 derece. Bak burada 90 derece var ya da burada. Dik açılı olanları bulduk. Şimdi ikizkenar olması için iki kenarının eşit olması lazım. Bakıyorsun bu 6, bu 8 değil. Ama D seçeneğine bakarsak bakın bu 6, bu da 6 olduğu için cevabım ne olacak? D seçeneği hem dik üçgendir şu 90 derece olduğu için, hem de iki kenarı eşit olduğu için, bakın bu iki kenar birbirine eşit olduğu için bunlar nedir arkadaşlar? İkizkenar üçgendir. Bu şekilde sorularımı ne yapmış oldum? Çözmüş oldum. Devam ediyorum. Yandaki izometrik kağıda çizilen ABC üçgeninin çeşidi nedir diyor. Bakın dar açılı çeşitkenar üçgen diyor. Zaten şuradaki açıyı görürseniz arkadaşlar, bakın şu C açısını, şu kısmı, onun bir geniş açı olduğunu göreceksiniz. Biz açıları zaten izometrik ya da noktalı kağıtta çalışmıştık. Orası geniş açı olduğu için A ve D seçenekleri zaten otomatikman gidiyor. Bu dar açılı bir üçgen değildir. Geniş açılıdır. Peki ikizkenar mıdır, çeşitkenar mıdır? İkizkenar iki kenarı aynı uzunlukta demek. Çeşitkenar hepsi farklı demek. Bakalım. Bak bu kenarı 2 birim. Bu kenarı 3 birim.
Bu kenarı zaten noktalar üzerinden gitmediği için tam olarak birimini de sayamıyorum. Ama farklı 3 birimden daha da uzun bakın. Muhtemel 4 ya da 5 birim olarak burayı ölçebiliriz. Bu durumda o zaman bunun hepsi farklı olduğu için bu nasıl bir üçgen olacak arkadaşlar? Çeşit kenar bir üçgen olacak. İkizkenar değil. Bu yüzden cevabım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruya. Aşağıdaki izometrik kağıda çizilen üçgenlerden hangisi eşkenar üçgendir diyor. Bakın tüm kenarlarının eşit olması lazım. Neden? Çünkü bize diyor ki eşkenar olması lazım. Bakalım birinci seçeneğimize. 1, 2, burası 3 birim. Şuraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim gitti. A seçeneğimiz değil. Hemen B'ye bakıyorum. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. Bunun tüm kenarları eşit olduğu için cevabım ne olacak? B seçeneği olacak. Diğerlerini de siz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çözümümüzü yaptık. Hemen geçiyorum yeni soruya. Evet, üçgende açı sorusu. Bakın iki tane açısı vermiş. Muhtemelen bizden A'yı isteyecektir. Hemen sorumuza bakalım. Yanda verilen ABC üçgenine göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Evet, bizden şunu istiyor yani. A'nın ölçüsü. Şimdi ben A'nın ölçüsünü bulmak için ne yapıyordum arkadaşlar? Üçgenin iç açıları toplamını bilmem gerekiyordu. Kaç dereceydi o da? 180 dereceydi. Derste bakın çok güzel bir şekilde size neden bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir onu anlattım. Hemen buraya da bakın kartını bırakıyorum. Lütfen gidip oradan izleyin arkadaşlar. Güzel bir şekilde aklınıza oturacağını düşünüyorum bu konunun. Şimdi hepsi toplam 180 olacaksa hocam ben şu bana verdiklerini bir toplayayım. 71 artı 66 derece. Toplamda kaç yapar? 137 derece yapar. Şimdi toplam 180 olacaksa ben 180'den de bu 137'yi çıkarırsam A açısını bulurum. Eğer ki çıkarırsam cevabım ne olacaktır arkadaşlar? 43 derece olacaktır. Gidip işaretliyorum. Olay bu kadar basit aslında. Hemen yeni soruya geçiyorum. Yanda verilen üçgenin açılarına göre çeşidi nedir diyor. Açılarına göre çeşidini istediği için benim açılarını bilmem lazım. İkisini vermiş, üçüncüyü benim bulmamı istiyor. Hemen bulayım. 53 ile 37'yi topluyorum. Bakın artık buna alıştım. Toplarsam 50, 30 daha 80, 7, 3 daha 10 yapar. Yani toplam 90 derece yapar arkadaşlar. Diğer o A açısını bulmak için de 180'den 90'ı çıkarırsam 90 derece kalır. Yani bu A açısı aslında nasıl bir açıymış arkadaşlar bakın. Dik bir açıymış. Yani 90 dereceymiş. O zaman bu üçgen açılarına göre nasıl bir üçgen olur? Bir tane açısı dik açı olduğu için dik açılı üçgen olur. Yani cevabım B seçeneği olur arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Hemen geçiyorum yeni soruya.
Evet, bu soru tipini dersimizde hiç görmemiştik. O yüzden güzel bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Yanda verilen ABC üçgeninde bakın AB kenarının uzunluğuyla BC kenarının uzunluğu eşittir diyor. Bak zaten şu çizgiler eşit anlamına geliyor arkadaşlar geometride. Yani bu CB ile AB eşit demek. Buna göre diyor B açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgenlerde şöyle bir durum var. Eğer ki böyle iki tane kenar birbirine eşitse bakın bu kenarların bu düştüğü açılar da birbirine eşittir. Yani burası 26 derece ise bakın şurası da ne olacak? 26 derece olacak. Bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Eğer ki bunu bilirseniz soruyu çözersiniz. Şimdi B'yi bulacağız. Bakın üçgenin toplam iç açıları 180 olması gerekiyordu. Şimdi 26 burada. 26 da burada toplam 52 derece var. 52'yi de ben bu 180'den çıkarırsam cevabıma ulaşırım. O da ne yapacaktır arkadaşlar? 128 derece yapacaktır. Gidiyorum işaretliyorum. Bakın şu ikizkenardaki açı durumu çok önemli arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geçiyorum yeni soruya derken evet başka bir sorumuz yok arkadaşlar. Sorularımız bitti. Eğer ki bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, Güneyli Matematik Evi size matematik dersinde güzel bir şeyler katıyorsa lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.